Merhaba arkadaşlar. Evet, e, aynı gün içinde galiba <laughs> üçüncü videom. Bu sefer e, sence bir düşünelim. Evet, Hello Neighbor'ı sinir etme challenge yapacağım. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Son zamanlardır hep böyle her yere yakalanıyor. Allah, ben neredeyim? Neredeyim ben? Ha, ben buradayım. Allah Allah, anlamadım ki. Allah. Ha, sinir etme challenge yapacaktım da ben ışınlandım. Ha, burayı yapsak mı ya? Yapalım yapalım. Tamam. Tamam tamam dostum. Ne oluyor? Allah. Ben buradan çıkayım en iyisi. Çünkü bu seferki challenge'ım şey ya. Ee, biraz gıcık etmek. Çünkü o bize o kadar dalga geçiyor ki. Şimdi ona göstereceğim. Sinir edeceğiz o adamı. Adam bize her gün uğraşıyor ya. Ben gün geliyorum. Bana bakıp bakıp duruyor. Sinirlerim bozuluyordu. Bakayım. Allah. Allah. Yani bu adam dünyanın en sinir bozan insanlarından biri. Sinirim o kadar bozuldu ki yani dayanamıyorum, Allah Allah. Ha, buraya gireriz biraz. Hoppa Allah. Şunu alalım. Hoppa. Ya bu dün ya komşu burada ne var ya? Dünden kalma sütün, dünden kalma yapışkanın kalmış. Ne yapıyorsun burada? E, kamera mı dikmeye dedim. Bu ne ya? Allah Allah. Dünden kalmış şeyini şey yapmış ya. Koyum atmış buraya. Şey yapıyorum. Allah'ım, adam da nerede belli değil. Hep bir yerlerden kayboluyor. Hep bir yerlerden kayboluyor. Aha, benim telefon geri gelmiş. Bakalım açılmıyor. Çünkü neden? Ben bunu... He, nerede kalmıştık? Hadi bakalım. İlk vuruşumuzu atıyoruz. Bekle, şuradan camı kırayım. Allah! İçeride ne yapıyorsun komşu? Ay! Şimdi görürsün sen. Nerede? Ulan ne yapıyorsun sen lan? Lan şimdi yakalarım seni, gel lan buraya. Gel lan. Gel buraya. Ham yarabbim ya. Sabahtan söyledim camları kırma diyorum. Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya. Allah.
Vedo.
Ay bir şey.
Ice tea man, come on.
Allah ya Allah. Abi Allah. Ben birazcık. Bir dakika. Allah. Koş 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 koş. Bir dakika, saat kaç? Bekle. Ellerimi yıkayacağım. Uzun sürebilir, ses çıkartmayacağım.
Ice geldi de.
Oldu be. Evet, sipariş falan mı geldi? Bu ne ya? Sesler I C I C geliyor. Allah Allah. Hep bir sesler geliyor. Allah'ım ya, sinirlerim bozuldu be. Heh tamam. <clears throat> Nerede kalmıştım? Abim kaçta gidiyor? yüz seksen sınır var bu da ya. Adam uçtu gitti ya. Geçeyim şöyle. Bir eşya bulayım. Ha ben bunu telefon atmıştım kafası. Geliyor. Üf, atıyor. Attım bismillah. Ay, lan oğlum kaç kere dedim sana kırma şu camları. Allah'ım yarabbim. Şimdi oha kendi Allah. Tek bakacağım diye kendi param gitti yine. Ulan bak şimdi canlı yakarım gire gelirsen lan. Ulan Allah. Ha. Aa, gitti Kerem bacı. Allah. Benim gitti ya. Ne oldu oğlum? Oğlum. Ya bu kolu, kolu koleksiyonu mu? Bu ne? Kaç tane kovan var senin? Ne dedin sen ya? Allah. Bu adam artık üşeniyor falan mı? Bu ne? Adam gelmiyor. Allah benim gitti la. Canım. Allah. Benim gitti. Ya. Allah gitti. Şimdi gelirim. Görürüm. Selam. Gel lan. Lan oğlum. Ben bu kıyafeti daha yeni yıkıyorum ya. Allah'ım yarabbim delimine. Sıkışma. Sıkışma. Yaklaş. Yastık atarım. Böylece dişlerini kırmaz komşu. Komşu yanımda var silah. Hani o kadar büyüksünüz. Daha çok can acı acıtmayacak. Komşu yere. Allah yine gitti Kerem bacı. Allah yanlış yerde tuzağa düştüm. Allah. Camdan atla. Uy! Oh be. Lan. Oğlum. Lan sen Spiderman videoları falan mı izliyorsun? Gel lan buraya. Allah Allah. Ha şu tarafa gitti. Geliyorum. Lan nerede lan bu? Oğlum ya sen ne izliyorsun? Spiderman videoları falan mı? Bu ne adam çekirge gibi zıplıyor ya. Allah Allah, camdan full zıpladı, ben tam yakalayacaktım. Aynen. Ulan bu kameraları zaten çakıl lan önümden.
Sinirlerim bozuldu. Adam zaten ben konuşmadan önce de sinirli. Bu ne ya? Deli mi ne? Ben komşu sen de şu şeyi ödünç alabilir miyim? Seninki de buymuş. Lan oğlum, oğlum bak beni delirtme. Eğer sakın. Lan yine Allah yine gittik adam bacağı. Yapma lan şunu. Tikim var benim böyle şeyler. Tikim tikim. Vurma ya. Aynı şeyi söyleyip söyleyip duruyorum. Vurma lan Allah. Ay, geliyor lan benim belim de tutuluyor. Ya bir yakalasam zaten kavrayacağım ama. Tikerim bacağı. Bak. Oo, komşu. Komşu gel. Komşu gel. Komşucuğum gel. Komşu ya sen merdiven çıkmaya mı üşeniyorsun değil mi? Allah'ım yarabbim. Yukarı çıkıyorum. Ye. Yoruldum, adam beni her yerde kovalayıp kovalayıp duruyor. Allah'ım Allah'ım. Aha bu ne lan? Komşucuğum. Allah Allah. Komşu bak kafana vururum. Ben delirtme. Komşucuğum. Komşu arkadaşım ne yapıyorsun? Sakın takip. Gel bakayım. Lan. Yukarı çık. Lan sen üşeniyor musun çıkmaya? Bu ne ya? Çıkmam. Çıkmam diyorum sana. Çıkmam. Lan yeter. Koşma o tarafa doğru. Sinirim bozuluyor. Komşucuğum. Kamera kaç tane oldu? Ne, ne yapıyorsun? Kameracıya gidip pardon ben eli kamera alıyor, alabilir miyim mi diyorsun? Ne diyorsun ya? Adam kamera koleksiyonu var ya. Komşu delirtme beni. Komşu gel. Sesle be. Geleceğim. Lan ne geleceğimi? Kimle konuşuyorsun lan? Kameralarla sen bir gör. Nereden gördün lan sen? Nereden gördü beni? Gel buraya komşu. Komşucuğum gel. Gel hadi çıkıyoruz birlikte. Hadi.
Lan sen nasıl bir üşengeçsin? Merdiven çıkmaya neden korkuyorsun? Allah'ım ya Allah'ım yukarı çıkma. Sinirlerim bozuldu. Adamı kaç kere çağırdım gelmiyor ya. Hiçbir şey. Komşu! Kaçma çocuğum ya. Merdivene çıkmaya üşenmiyor.
Professor McFarland?
Yaşlı başlı adamsın onu anladım ama neden çıkmıyorsun ya?
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellis, and this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Komşu!
Well, I am rather busy.
Bak kafanı şu kameraya sokarım ha.
I was going to move like right along to McGregor.
Ondan sonra anlarsın bak kafamı kameraya sokmuyorum. Senin için derde girmiyorum.
Good to see you. You look great.
Sen kolay olsun.
Where are you stationed?
Bir ses.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months. Your clearance, you know already.
Komşu. Gel canım. Gel komşucuğum.
I'm exec of the ComCom.
Ya köpek mi çağırıyorum ben? Hadi komşu.
The ComCom?
Ula beklettin ya.
Yeah. Like why?
Misafir miyiz biz?
Don't blame me for your orders.
Komşu evindeyim. Evimde misin? Geleceğim bir kontrol edelim şimdi. Belim acıyor ya. Gitti Kerem acıyor üç kere. Allah'ım gel lan.
Mac, why do you
Gel bakayım. Ya yakal. Allah. Şimdi yakaladım seni. Cam. Bırak lan. Allah. Çaktı gitti bu da. Bu ne ya? Planım var. Adam yakalamıyor. Komşucuğum neredesin? Komşu camını kırarım. Komşu camın. Komşucuğum camın gitti. Hadi bir baksana. Lan oğlum kırma diyorum sana. Lan aşağı. Allah'ım yarabbim. Ya Resulallah. Ya atacaktım onu ya ben. Bak şimdi gelirse sinirlerim bozulacak. Gelme sakın. Oh. Ya bu ikinci kere olma. Allah'ım yarabbim. Kafana bir şey atarım komşu. Gelme bir. Komşucuğum gelir misin? Ya bir deneyeceğim ya. Seni bir aşağı atman gerekiyor. E, arkadaşlar öyle bir şey de var. E, şeyi başı, şey yapınca e, bazen merdivenden de atabiliyorsunuz. Şuradaki merdivenden. E, çıkacağım. Adam beni nasıl görmedi? Allah gözüm acıdı. Lan. Bu deli herhalde. Komşu buradayım. Komşu. Komşu önündeyim. Komşu bir önüne baksan belki fark edeceksin beni. Allah komşu kör olmuş arkadaşlar. Adam beni görmeden geçti ya. Hayda. Anlamadım. Komşu delirtme beni. Komşucuğum heh gel.
Şimdi görürsün. Hadi çık. Ulan sen nasıl bir üşengeç herifsin? İnsan neden çıkmaz? Üşengeç herif. Üşengeç herif. Gel bakayım şimdi. Allah şimdi yine yakaladım seni. Bu adam neden merdivende beni hep yakalıyor? Sinirlerim bozuldu. Aha geldik geceye. İşte bu gece seni gafil avlayacağım geceydi. Komşu camını kırarım senin. Yere indiririm seni. Ama bu sefer görürsen beni. Görme ki düşünme beni. Lan ne diyorum ben ya? Şiir mi okuyorum, ne yapıyorum? Komşu! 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 Komşu kendi tuzağına kendi düştü. O kadar sinirli ki artık. Komşu önüne bak. Komşu önüne bak. Komşu! Ha senin ağzına aha yere düştü. Komşucuğum. Evine gel. Aha geldi. Komşucuğum gelir misin lütfen? Bak gece gece seni gafil aldım. Şimdi görürsün. Anam yine mi yakaladım ya? Oğlum bu adam neden beni her buraya çıkışımda yakalıyor? Adam ustalaştı mı ne anlamadım. He tamam. Şimdi sabah oldu, işi, her şeyi görebiliyorum. Komşu! Bağıracağım. Komşucuğum. Komşu. Den git lan. Senin gibi. Komşum ben. Bir izin vermiyorum, bir izin vermiyorum. Parkurcu musun nesin? Baba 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 yanlara bakıyor yanlara. Beni hava atmayı deniyor herhalde. Bakın ben bunu yapmadan gitmiyorum. Ama neyi bekliyorum ben ya? Hadi be birazcık beklemem gerekiyor. Bu çimenler neden uzamış? Komşu kestir şu şeyleri. Hop hop arabanı kıralım. Merhaba. Ha arabasını da kırmaya üşeniyor bu. Tabii kır lan. Zaten neden kırsın ki? Sağ sola bak, sağ sola bak. Belki sağındayımdır. Belki gölgem seni takip ediyor. Ne yapacaksın? Ulan kaçarsan bir daha yakalarım seni. He lan doğru ya, kaçarsan yakalayamam. Çocuğum gelir misin? Hep hep hep. Lan bir git. Lan yine yakalayacağım. Yine yakalamışım ama adam gelmiyor ya. Hep bu şeyde yakalar. Gelme çocuğum. Selam. Hadi bay bay. Ben bir daha gelmeyeceğim sana. Küstüm sana. Allah. Git lan. Şimdi yakalandık. Hı. Şey ses çıkar. Ring. Piyano çok kötü. Bu ses ne ya? Anons mu veriyorsun komşu? Ne yapıyorsun? Komşucuğum. Komşucuğum. Komşu. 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 Komşu.
Komşu! Ha, bağırarak sesim de gitti. <laughs> Sinirimi. Bak içinden bir şey alırım. Al res ka bozulan resmi mi bu ne? Komşu elektrikler bir şeyler oluyor. Allah! Camını kırarım senin. İşte gelmezsen sonucum böyledir. Komşu! Ya komşu evinden falan mı? Gördüm. Şimdi camdan gelecekti. Gel bakayım. Anam ne yapıyorsun be? Ya oğlum şu hareketi bir yapamıyorum. Adam hep kaçıp yak, ya, havada yakalayıp yakalayıp duruyor ya. Eşyamı. Kaçıyorum. Hele bir çık senin. Oh rahatladım. Ya ben kararlıyım. Bu adama bunu yaptıracağım. Onu yere düşüreceğim. Bismillah. İnşallah jumpscare yemeyiz. Hadi bakalım. Allah. Yalnız çok da durmayalım sonra eziliriz. Komşu beni peşinden yakala. Komşu. Selam. Komşucuğum beni takip eder misin izninle? Komşu. Bekle şöyle bir arama açayım. Komşu. Komşu korkak mısın nesin? Komşu.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Elvis, and this is Harry Jarvis.
Komşu.
We're from the Morning Chronicle.
Bu deli.
I wonder if we could come in.
Anam yere düştü.
Well, I am rather busy.
Kendi tuzağına mı yakalandı, ne yaptı? Komşu.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Komşu bir arkana baksana ne oluyor diye. Göreceksin.
Good to see you. You look great.
Komşu seni yere atacağım. Ulan çek evimden ya Allah'ım yarabbim.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Sesim gitti zaten.
If you're clear, you know already.
Her türlü yakalayamıyorum seni.
I'm exec of the ComCon.
Sinir ettin beni. Sinir sinir Allah.
ComCon? Yeah. Site-wide. Don't blame me for your
Komşu. Gel be Allah'ım benim. <laughs> Sana benzedim ya. Gel lan. Geleceğim biraz.
Mac, why do you...
Anam seni şimdi yakalarım. Şimdi. Beni gördün mü? Çık bakayım. Çık bakayım. Tut. Şey yap ya. Ya bu he neden burada beni hep yakalıyor?
Arkadaşlar bunu son bir kere deneyeceğim. Bir daha da şey yapmayacağım. Komşucuğum ne yapıyorsun? Komşu. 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 Bak yine camını kırdıracaksın bana. Sonra diyorsun bana şikayet ediyorsun herkese. Allah'ım yarabbim ne yapacaksın? Bana değil mi? Ben eğimime neden bu kadar atıyorum? Allah seni ne yapmasın. Allah seni davul etsin ya. Gel bakayım, gel gel gel. İlla kapıdan mı geleceksin? Camı kırmaya tabii şu anda şey. Üstüne atlarım senin görürsün sen. Şimdi kaçacaksın. Şöyle peşimden bir gel. Ben senin peşinden. Oğlum bu kapıdan neden gelmiyor? Adamın korkusu var herhalde. Buradayım lan.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ne yaptın lan?
I wonder if we could come in for a minute.
Dibimden çıkacak diye korkuyorum da.
Well, I am rather busy.
Ben buradayım. Arkadaşlar bu komşu kör falan mı? Bu ne? Önünden geçiyorum.
Where are you stationed?
Adam bana cam...
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Komşu sen bir delisin.
Your clearance, you know already. I'm executive ComCon.
Adam kör herhalde, bu ne? Komşu lütfen balkondan çıkma.
ComCon? Yeah. Site-wide.
Anlarım.
Don't blame me for your orders.
Komşu! Gördün mü? Şimdi görürsün sen. Gel bakayım. Gel gel. Gel korkma. Sen ne korkak adamsın be. Ya lütfen. Komşu. Çık bakayım. Komşu. İlla iş yap. Gel bakayım. Gel şimdi gel. Gel oğlum. Allah Allah deli mi ne? Komşu. Allah sen ne yapıyorsun görürsün sen. Lan şuradan neden geçmiyorsun? Deli mi ne? Gel bakayım gel. Gel yakınlaş bana, yakınlaş, ne yapacaksın yap be. Oğlum gelsene şu çizgiyi. Bu neden bu kadar şey ya? Asabi misin nesin? Gel şimdi gel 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 gel. Oğlum buradayım. Buradayım. Gel bakayım gel. Şimdi yakala. Gel Gel. Şimdi biraz daha. Atma lan. Hadi be bu sefer olsun. Lan bu neden olmuyor ya? Adam hep yakalıyor. Arkadaşlar bu kadardı. Ee, herkese iyi akşamlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.